Herkese günaydın. Yeni bir kargo gününe daha başladık. Şu alttaki home kargolarım dün gelmişti. Üstteki de az evvel geldi. Şimdi bunları sizlerle beraber açalım istiyorum. Şimdi direkt olduğum yerde açalım bakalım. Bunun ne olduğunu biliyorum. Yalnız bunu ben sipariş etmedim. Bana tamamen sürpriz bir hediye bu. Resmini gönderdiler ve çok sevindim. Çok da şaşırdım. Çünkü hani insanların oturup sizin için kafa yoruyor olması, hani bir anlatabildim inşallah. Benim için bir zaman ayırıp bir kafa yorulmuş olması çok mutlu etti beni. Hemen şimdi size de göstereceğim çünkü harika bir şey. Çok güzel paketlemişler. Aa, cammış bir de. Cam. Şunu şuraya koyalım. Direkt kapının eşiğinde açıyorum yani. Bunlar da kollarının vidaları. Bu bir tepsi. Ne olabilirdi? Tabii ki de tepsi. Serpil'in evine gelecek olan hediye züccaciyeden geçer. Şey gibi, erkeğin midesine giden yol yok. Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Serpil'in evine <laughs> gelecek olan hediye züccaciyeden geçer. Bıkmadan, usanmadan şu züccaciyelerden ne zaman kurtulacağım acaba? Aa, bir ay çatladı zannettim biliyor musunuz? Ya bu var ya tepsi değil tablo ya. Şöyle fotoğraflar var. Anne, anne dur. Dur, kırılmadan biz kırmayalım anneciğim. Buraya kadar sağlam gelmiş. Dur.
Anne.
Şunları hiç sevmiyorum ya.
Benim mi bu fotoğraf? Benim fotoğrafım.
Evet prensim. Bu fotoğraf bizim fotoğrafımız. Ay Ahmet Han. Şu köpükler çok dökülüyor. Şimdi açalım. Bir de üstüne streç sarmışlar kızlar. Gerçekten harika paketlemişler. Ama Serpil bunu açarken kıracak.
Şimdi açtım kargomu ama beni şaşırtan koca bir şey çıktı kargonun içerisinden. Hiç beklemiyordum. Bu nereden çıktı falan oldum hatta. Tamamen sürpriz oldu. Şu firmanın yeni çıkarmış olduğu kaş şekillendirici bir ürün. Bunu ilk defa aldım ve ilk defa deneyeceğim. Bu ikisi siparişlerimin hediyesiydi. Yanında geldiler. Şu gözaltı kapatıcısı. Bazen böyle yoğun makyaj yapmak istemediğimde sadece gözaltlarımı kapatmak bazen yeterli geliyor. O yüzden aldım. Şu renk ruju da ilk kez deneyeceğim. Aynı zamanda bebek yağını niye aldım? Çünkü hamilelik çatlakları için onu deneyimlemek istiyorum. Bebek şampuanı Ahmethan için. Bu da yine vücut şampuanı yine Ahmethan için. Şu görmüş olduğunuz leke çıkarıcı da bunu kesinlikle tavsiye ederim. Neden tavsiye ederim? Çünkü eğer ek gıdaya geçmiş bir bebeğiniz falan varsa biliyorsunuz ki kıyafetlerde çok leke kalıyor. Ama bunlarla ben gerçekten her yeri siliyorum. İşte yere bir şey mi döküldü, koltuğa bir şey mi döküldü gibi gibi hemen spreyi sıkıyorum ve siliyorum. Şimdi şurada sıvı el sabunum var. Bunu zaten lavabolara koyuyorum, kullanıyoruz. Şu görmüş olduğunuzda papatyalı yüz yıkama jeli. Bunu da ilk defa kullanacağım. Bu arada bir de çalışma masası almıştım ama şu an o daha gelmediği için mutfağın bir köşesinde de bilgisayarım duruyor. Şimdi şunu açacağım. Ne renk gelmiş çok merak ediyorum. Rengine bakmadım. Şu herhalde. Bu renk ne renk oluyor kız? Mavisi falan mı? Bunu beraber açalım istedim. Ama tabii ki de Serpil tek elle açma konusunda pek becerikli değil. Bir de alanım dar ya. Masada her şey var maşallah. Oo. Oo. <laughs> Hediyeleri severim. Şimdi kargolarımı açtım. Size tepsiyi göstermek istiyorum önden. Tepsiyi de monteledim. Şöyle bir tepsi. Bizim fotoğrafımız var burada. Bunu ben sipariş etmedim. Bizzat hediye ettiler. Çok mutlu oldum. Çünkü dedim ya, bir insanın bizi düşünüp işte zaman harcaması, işte hangi fotoğrafı basayım diye bir düşünmesi bile benim için çok kıymetli. Böyle güzel bir hediye geldi bugün. Ben de artık bununla bu akşam bir güzel şey yaparım. Ne derler ona? Bir kahve sunumu yapayım diyorum. Eşim oruçlu bugün. Dün gece çalışmıştı, şimdi evde. O biraz dinleniyor. Ben de o sırada neyle yapacağım? Makarna ile beraber köfte yapacağım. Köftemi yoğurdum. Güzel oldu bu defa. Çünkü daha önceleri köftelerim hep böyle şey dağılıyordu falan. Bu defa galeta unu kullandım birazcık. O yüzden güzel oldu. Şimdi eve alıştım mı? Aslında bununla ilgili de DM alıyorum. O yüzden buradan böyle söyleyeyim istiyorum. Alışmadım.
Yani eve alışmadım. Hala daha geri dönecek hissi devam ediyor. Bu ev diğer önceki evime göre haliyle küçük. Küçük olduğu için böyle basıyorlar. <laughs> Ama ben sonuçta o Diyarbakır'a da 87 metrekarecik küçücük bir lojmandan gitmiştim. Ama büyük eve alışıp daha sonrasında küçüğe alışmak bayağı insanı zorluyormuş. Küçükten büyüğe alışmak güzel ama büyük evden küçük eve girmek benlik değil. <laughs> Bir an önce böyle gergeniş bir ev istiyorum, hayal ediyorum. İnşallah Allah nasip ederse. Her şey böyle işte, ne bileyim, mutfak, biliyorsunuz benim mutfağımın ne kadar büyük olduğunu. Halıyı ortaya böyle bir atıyordum. Her yer fayanstı. İşte burada mutfak fayansları biraz parlak değil. Mat mesela. Halı ortada değil mesela. Halı tam neredeyse mutfağa. O yüzden masa halının üzerinde. Bu yüzden masanın halının üzerinde oluşunu sevmedim. Çünkü yemek yerken yere bir şeyler dökülüyor haliyle. Çocuklu falan filan. Ben onları hemen siliveriyordum mopla. Şu an halıyı süpürmem gerekiyor. Ya da pırpırı buraya göndermem gerekiyor gibi gibi. Bunlar aslında basit şeyler. Aman Serpil dert ettiğin şeye bak diyenler de olacaktır mutlaka ama işte alışılmış bir yerden sonra birazcık insan böyle bir tökezliyor, ne oluyor falan oluyor. Öyle, evle ilgili düşüncelerim bu şekilde.
Sadece kok parkamadım. Anne sağlıkı üstünde bir şey de var diye demiyorum sana.
O tam sana göre. Ben sana göre hazırladım. Tam sana göre.
Ama üstünde
Azıcık ucundan tadına bak. Beğenmezsen yemezsin.
beğenmiyorum ya, beğenmiyorum.
Azıcık tadına bak. Tam sana göre hazırladım onu ben.
Ama bu değil anne, bu değil. Beğendim.
Beğendin mi? Demiştim sana.
Ama şunlar kötü.
Hayır, onlar da öyle. Onlar acı bibere benziyorlar ama acı biber değiller. Gördün mü?
Yemek zaten.
Değil dedim sana zaten.
Bu kok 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 güzel anne kok.
Afiyet olsun.
Sofrayı toparladım, mutfağımı parlattım. Şuraları şöyle hep çamaşır suyuyla girdim valla. Sırada ne var? Sırada tabii ki de kahve var. <laughs> Şimdi çok güzel bir sunum hazırlayayım şu yeni gelen tepsimle diye düşündüm. Fincanlarımı böyle seçtim. Bu fincanlar ikili. Bir tane de böyle grilisi var. Melek kanatlı. Çok güzel. Tutuşu da kolay. Şöyle. Direkt. İçi de böyle. Çok şık, çok beğeniyorum bunları da ama kullanmayalı uzun zaman olmuştu. Şimdi artık fırsattan istifade kahvenin yanına kullanayım istedim.
Bir de varmış, bir de yokmuş, bir de. Bir de yokmuş, bir de. Bir de varmış. Bir de varmış, bir de.
Tamam, bitti. Ağzınıza sağlık. Çok güzel söylediniz.
Daha var baba, daha var.
Babanın nefesi tükenmiş anneciğim.
Niye?
Şimdi kahvelerimizi içtik, toparladım. Ne yapacağız? Bugün biliyorsunuz şirketten bana şey gelmişti. Ne derler onun adına? Shake. Shake diyorlar değil mi buna? Dur bakayım.
Smoothie değil mi?
Smoothie shake ama shake yazıyor üzerinde. Şöyle hani meyveleri böyle suyunu çıkaran shake hazırlayacağız. Bundan bende daha önce hangisinin vardı? Sinbo'nun vardı. Onu bir arkadaşıma hediye göndermişti. Hiç kullanmadım. Bilmiyorum shake nasıl yapılır bilmem ne. Şimdi de meyvelerin hangisi hangisiyle yakışır kombin olarak çok böyle kararsız kaldık. Hepsini beraber hepsini mi karıştıracağız?
Hepsini karıştıralım.
Karpuz, muz, şeftali, değil mi? Bu kadar.
Hepsini karıştıralım.
İncir koymayalım.
Yok, incire gerek yok.
Aynen. Karpuz, muz, şeftali. Bunların hepsini <laughs> doğrayacağız. Bakalım ne çıkacak. Aşkım sütle mi suyla mı? Nasıl? Bir şey olacak mı?
Valla bilmiyorum ki, bir araştır, ben süt de diye biliyorum.
İçine koyalım mı artık?
Sütle şimdi karpuz olmaz canım. Dur, sütle olmaz.
Niye?
Dur.
Artık içine koymak istedim.
Bilmiyorum ya. Şey oldum şu an.
Baba hadi içine koyalım.
Ben bir bakayım. Olmazsa biraz su katılır bence. Yani şey olarak sadece muz yapsaydık mesela muzlu süt olurdu.
Hmm.
Anladın mı? Şimdi işin içine karpuz ve şey.
O zaman sadece meyveleri mi karıştıralım?
Sadece meyveleri karıştıralım, sonra su ekleriz şey olursa, koyu olursa. Çünkü sütle hiç şu an anlamlandıramadım. Neyse onu deneyeceğiz. Dur anneciğim dur. Bozulur mozulur çocuğum, daha denemedik bile. Hadi bakalım.
Ahmet Han içtin mi babam sen?
İstemiyorum.
Neden?
Çok sevmedim çünkü.
Çok sevmedim çünkü.
Abi.
Ne eksik?
Muz tam ergin değil ya, muz bozmuş sanki tadını.
Hadi ya.
Hmm.
Baba ben muz istemiyorum ya. Ben muz istemiyorum.
Muz tadı mı çok şey geliyor? Acımsı falan.
Ben muz istemiyorum.
Süt koyulur muymuş?
Muz bozmuş.
Hadi ya.
Koyulabilirmiş. Muz ergin olmadığı için muz bozmuş tadını.
Ulan muz.
Benim fotoğraflarıma bakın.
Bir de ben deneyeyim bakalım.
Ya.
Evet.
Evet.
Evet baba ben de diyorum baba. Bak baba. Bak. Şuna baksana baba.
Çok kötü değil. Muz tadı geliyor ama çok yoğun.
Evet.
Halbuki o kadar çok karpuz, o kadar çok şeftali var. Muzdan bir tane var. Küçücük muz.
Baba.
Muz daha en baskın muz.
Şuna bakar mısın?
Evet, herkese iyi geceler. Gün bitti. Ahmet Han uykusunu aldı, yarıladı bile. Gecenin bir yarısı ben montaj yaparken içeride uyuyor. Genelde uykuya burada dalıyor. Çünkü içerisi, oturma odamız çok serin. Ahmet Han odası çok sıcak. Böyle gecenin ilerleyen saatlerine doğru odasına götürüyorum. Zaten ben 2'den aşağı yatmadığım için onu o zaman odasına götürüyorum. Kendisi buraya yastığını getiriyor ve burada kendisi uyuyor. Duşunu aldım, ister gibi uyudu. Ben de montajımı yapıp yatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Bir sonraki vlog çok güzel olacakmış gibi bir his var içimde. <laughs> Sizi seviyorum. Bir önceki videoyu da yapmış olduğunuz güzel yorumlar için hepinizi tek tek öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.